Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed, zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Muhammed de arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar beni seviyorsanız, beni sevmiyorsanız yapacak bir şey yok. Benim ailem 3 kişi var. Abimin, ebem filan 3 kişi var arkadaşlar. Arkadaşlar ben de böyle yaşıyorum arkadaşlar ya. Ben de böyle yaşıyorum. Arkadaşlar sizle birlikte bu bardağın içine bakın. Bu bardağın içine. Ama boş ver ya. Arkadaşlar siz ne yaptınız, ne ettiniz arkadaşlar? Ben Muhammed arkadaşlar.
Şeyle.